Evet değerli dostlar, bugün 13 Kasım 2022 Pazar günü Hendek Tarım Fuarı 4. Hendek Tarım ve Hayvancılık Fuarı'ndan hepinize selamlar ve sevgiler. Bu Erkut standında bir traktör sordum, 55 beygir arkadaşlar, fiyatı 490.000 TL dedi. Şöyle baktığımızda bu sene fuar oldukça canlı bir fuar geçiriyoruz. Hemen hemen Türkiye'de tanıdığımız bütün firmalar, markalar burada mevcut. Harika bir fuar dönemi yaşadı Hendek, Sakarya bölgesi. Gördüğünüz gibi burada ilaçlama makineleri. Güçsan tabii ki bir marka. İlaçlama makineleri ve Yüksan rotovatör. Arkadaşlar, benim rotovatör bundan 3 sene önceki fuarda 4500 liraya almış olduğum rotovatör, şu gördüğünüz rotovatör yani çapalama 33.000 TL arkadaşlar. 33.000 TL. Gördüğünüz gibi burası Yüksan standı. Rotovatör konusunda Türkiye'de bir marka. Gördüğünüz gibi burada biraz daha büyük olan 160'lıklar var. Burada ot ve sap parçalama makineleri, pulluklar, daha ileride traktör kasaları, römorkları. Burada da Aydın Maksan, bizim Sakarya Akyazı markası arkadaşlar. Buradan da ürünler sordum. Örneğin bu elektrikli odun kesme motorun fiyatı 6500 TL olmuş arkadaşlar. Zamanında benim 400 liraya aldığım makina 6500 TL olmuş. Burada görüyorsunuz dal kırma, öğütme makineleri var. Aydın Maksan. Arkadaşlar en güzeli ürünlerin satılması. Gördüğünüz gibi ürünler satılmış. Burada da benzinli odun kesme motoru var. Bizim elektriklinin benzinlisini yapmışlar. 6 beygir gücünde.
Gerçekten tarlaya taşınabilir, her yere götürülebilir. Aydın Maksan kendini oldukça geliştirmiş arkadaşlar. Yani bir Sakarya Akyazı firması. Görüyorsunuz, ürünler hep satılmış. Özellikle ben bu sene pat pat sezonunda bu kadar ürün satılacağını hakikaten beklemiyordum ama dehşet bir satılma olmuş. Yani ürünler gerçekten çok güzel pazarlanmış, satılmış. Devam ediyoruz. İşte burada da Soyverdi Tarım'ın standı var. Bu da Sakarya zirai aletlerden tanıdığım bir firma. Her türlü konuda yardımcı oluyorlar arkadaşlar. Şöyle tabii arkadaşlar, bu tarım fuarı Hendek Sakarya bölgesi için büyük bir kazanım. İnşallah devam eder. Ümidimiz önümüzdeki yıllarda da bu fuarın bütün güzelliğiyle devam etmesi. Evet. Gördüğünüz gibi küreme, traktör arkası küreme. Burada da diskaro. Bunlar tabi biraz daha büyük çiftçiler için yapılmış. Patlatmayı görüyorsunuz. Evet, dokuzlu patlatma. Hemen şurada da ilaçlama tankı. Arkadaşlar, fiyatını sordum. İlaçlama tankının fiyatı şu anda 17.000 TL civarında. 17.000 TL civarında. 15.000 TL'ye de var. Hakikaten Eşmesan, benim ilaçlama tankım da Eşmesan marka. Yalnız buraya arkasına aparat yapmışlar. Yani hortumsuz da püskürtmeyle kullanabiliyorsa buradaki fıskiyeler sayesinde fındık bahçesinin aralarına girip püskürtme yapabiliyor, ilaçlama yapabiliyor. Bundan bir tane yaptırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani böyle bir aparat yaptırmayı düşünüyorum. Burada tabi fanlı pulverizatör. Bunların fiyatları arkadaşlar 20 binden yukarı. Yani 25 bin, 23 bin fiyatlar böyle değişiyor. Burada da McCormick traktörleri. Hemen ileride John Deere'ları görüyoruz. John Deere markası burada her sene o da fuarımıza geliyor. Hemen onun yanında da Massey Ferguson. Meşhur İngiliz Massey Ferguson.
Bu traktörlerin fiyatları hemen hemen 1 trilyon, yani 1 milyon TL civarında traktörler var arkadaşlar. Burada da bir gübre serpme romorgu. Arkadaşlar 12 tonluk devasa bir şey. Hemen onun yanında da Özkan'ın lastiklerinin standını görüyoruz. Bütün traktör lastikleri burada mevcut arkadaşlar. Bu da Özkan'ın standı. Devam ediyoruz fuarımıza. Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, çiftçi arkadaşlarımız, vatandaşlarımız, bu tür fuarlar benim çok hoşuma gidiyor. Gördüğünüz bu da bir fındık toplama makinesi arkadaşlar. Bunlarda müthiş bir artış var. Yani hemen hemen makine firmaların çoğu bunları yapıyor. Satılıyor da. Çok satılmış bu fuarda. Hemen bunun yanında Karataş'ın traktörlerini görüyoruz. Arkadaşlar bu Karataş traktörünün fiyatını sordum. 300.000 TL. Evet. Gördüğünüz şu traktörün fiyatını sordum. 300.000 TL. Gördüğünüz gibi 40 beygir gücünde 300.000 TL. Hemen yanında Solis marka. Türkiye'de bir pazar payını yakaladı diyebiliriz. Solis marka. Küçük bahçe traktörleri var. Aynı Kubota'lar gibi. Bunlar da ilgi görüyor. Devam ediyoruz. Burada Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin ağaç, süs bitkileri ve süs ağaçları, bahçe bitkileri var. Hemen burada tabii benim traktörün markası Kubota'ya geldik arkadaşlar. 24 beygir gücünde bir Japon traktörü. Arkasında ikili pulluk takılmış. Gördüğünüz gibi. Hemen yanında Kubota 26. 26 beygirlik Kubota var. Arkasına da 125'lik bir rotavatör koymuş. Arkadaşlar bu traktörün fiyatı satılmış, bütün bu traktörler. Gördüğünüz traktörler hepsi satılmış. Bu traktörün fiyatı 330 bin lira. Satılmış arkadaşlar. Ve yeni seri artık Kubota'nın yeni serisi M5072'ler. Bunlar artık Euro 5 normlarına uygun traktörler.
İki tane var burada. Ve Emre şu anda traktörü çalıştırıyor. Biz de bir görelim arkadaşlar. Canlı canlı. Evet. Kubota'nın sesini duyuyorsunuz. 50-72. Gördüğünüz gibi. Evet. Gerçekten nefis. Şu anda canlı canlı, evet. Canlı canlı. Şu anda Emre'yi çekelim arkadaşlar. Şöyle. Bu iki traktör Bıçkati köyüne satılmış arkadaşlar. Fiyatları da hemen hemen 1 milyona yakın. Yani 1 milyon TL'ye yakın. 700-800 bin TL'lik traktörler bunlar yani. Tabi küçük dev 26 beygir. Küçük dev. Gördüğünüz gibi nefis. Evet. Arkadaşlar, Japon boğası diyorlar. Önündeki ağırlıklara bakar mısınız? Bakalım. 2, 4, 6, 8, 10 tane ağırlık var. Nereden baksanız 40'ar kilo 400 kilo. Sağda önünde 400 kilo ağırlık var. Evet. Efsane. Bir Japon efsanesi. Hemen devam edelim. Burada da Otokar'ın kamyonetleri var arkadaşlar. Kamyonetler var. Devam ediyoruz. Yöresel ürünlerin olduğu bir yer var. Yavaş yavaş oraya geçelim. Var geniş arkadaşlar. Görüyorsunuz burada çeşitli tatlı çeşitleri. Evet. Meşhur Şakir Usta Erzurum Cağ Kebabı. Ben buradan efsane bir tantuni ile, gördüğünüz gibi efsane bir tantuni ile cağ kebabı yedim. Müthiş bir iş oldu. Yani kalmamış bakın. Ustam bitirmiş maşallah. Gördüğünüz gibi cağ kebabı bitmiş vaziyette. Burada da minimum bıçak çeşitleri, çakı çeşitleri, testere çeşitleri mevcut. Şöyle yöresel ürünleri de bir gezelim arkadaşlar. Kuru yemiş çeşitleri gördüğünüz gibi.
Hemen yanında Aydın'ın yöresel lezzetlerini de görebiliyoruz. Aydın'ın inciri meşhur arkadaşlar. Bu sene incirle uğraşan çiftçilerimiz gerçekten emeklerinin karşılığını aldılar. Tabii ki burada da Karadeniz'in yayla balı meşhur. Bizim Karadeniz'in yayla balı efsane. Gördüğünüz gibi hemen burada da Aydın'dan deve ve dana sucukları. Aydın deve ve dana sucukları mevcut. Burada da Kayseri'nin tabii meşhur. Hocam bereketli olsun.
Sağ olasın abi.
Nasıl, memnun kaldınız mı fuarımızdan? Fuardan memnun kaldınız mı?
On numara abi.
Teşekkür ederiz. İnşallah gene bekleriz.
İnşallah abi.
Allah hayırlı bereketli bol ürünler versin inşallah. Devam ediyoruz. Burada da pestil ve köme çeşitleri var. Gerçekten çeşit çok. Hocam bereketli olsun. Devam edelim. Burada da tabii et ve süt ürünleri var. Gördüğünüz gibi. Ve Vakfı Kebir. Trabzon Vakfı Kebir.
Ne ucuz? Ucuz ne? Oho!
Hocam bereketli olsun.
Bordo mavi, bordo mavi.
Kuymak peyniri var mı?
Abi başkan burada.
Tamam alacağım. Dönüşte geliyorum.
Almayı.
Yok yok, şu programı bitireyim.
Bitir bakalım.
Hadi görüşürüz.
Abi, al 80 lira kavanoz ne kadar yaptın?
Evet arkadaşlar, devam edelim. Yöresel ürünlerden çıktık. Gördüğünüz gibi efsane efsane. Her çeşit ürünü bulmak mümkün. Oldukça da kalabalık. Burada İzmit pişmaniyecileri de var. Pişmaniye olarak müthiş lezzetler sunuyorlar. Burada da bardaklara yazı yazıyorlar arkadaşlar. Bardaklara yazı yazıyorlar. Burada da Yavuz Tarım var. Bizim Hendek'imizin bir markası Yavuz Tarım. Şurada Kefeli'nin fındık toplama makineleri ve diğer tarım aletleri mevcut. Onlar da gerçekten iyi satışlar yaptılar. Bu sene ilk defa herhalde Hendek'imize geldiler. Kefeli marka büyük ilgi gördü arkadaşlar. Büyük ilgi gördü. Burada da artık fuarımızın son saatlerine doğru yaklaşıyoruz. Ve tabii ki Sakarya'nın bir markası olan Hasatsan. Hasatsan fındık toplama makineleri var. Burada ne diyor? Şimdi al 5 yılda öde diyor.
Fındıkçılar için birebir. Devam edelim. Şimdi yukarıya doğru çıktığımızda tabii mükemmel markalarla da karşılaşıyoruz. İleriye doğru gittiğimizde
750 milyar sanıyorum ben.
Koç Traktör'ün standına doğru geldik şimdi. Arkadaşlar görüyorsunuz fındık toplama makineleri çok ilgi gördü arkadaşlar. Müthiş bir satış olmuş. Bütün firmalarda hep satıldığını belirten yazılar görüyorsunuz. Görüyorsunuz fındık toplama makinesi. Aynı zamanda ayıklama da yapıyormuş arkadaşlar. Efsane. Evet, şimdi Koç Traktör'ün Same. Gördüğünüz gibi Same 80 bahçe traktörü ve hemen onun yanında Deutz-Fahr. Bunlar kardeş firmalar arkadaşlar. Yani Deutz, Same ortak çalışıyorlar. Bu da Deutz-Fahr'ın 55'lik FK Line dedikleri modeli bahçe traktörü olarak geçiyor. Hemen yanında diğer Same ve Deutz-Fahr markalarını görüyoruz. Şöyle bir de arka taraftan bakalım. Evet. Yalnız burada arkadaşlar çok büyük traktörlerle de karşılaştık. Başak Traktör standı var. Gördüğünüz gibi Başak Traktör ve fuarın en büyük traktörünü size göstermek istiyorum arkadaşlar. Fuarın en büyük traktörü. Hemen hemen arkadaşlar 280 beygir, 300 beygir gücünde devasa bir traktör arkadaşlar. Yani şöyle baktığımızda şöyle bakalım. Benim boyumda zaten diğer tekerlek boyumu geçmiş de. Görüyorsunuz herkes bu traktörle resim çektirme yarışına giriyor. Artık yavaş yavaş standın, fuarın sonuna doğru geliyoruz. Yalnız bu traktör satılmış arkadaşlar. 3 trilyon 800 bin TL'ye, yani 3 milyon 800 bin TL'ye traktör satılmış arkadaşlar. 3 milyon 800 bin TL. Şöyle ne kadar büyük olduğunu göstermek için size bir de arka tarafından çekeyim. Arkadaşlar şu lastiğin kalınlığına bakar mısınız ya? Bu nasıl bir şey ya? İnanılmaz bir büyük traktör. Fuarın devi diyorlar bunun için. Çok büyük.
Evet. Burada da diğer firmaların ürünlerini görüyoruz. Kıskaçlar var. Dal ve odun kıskaçları bunlar. Son zamanlarda fındıkçılar ve orman işiyle uğraşanlar bunlardan çok alıyorlar. Ve yavaş yavaş Başak firmasının standına geldik. Arkadaşlar, Başak'ın fiyatını sordum. Mesela bu 20-50'nin fiyatı 600 bin civarındaymış arkadaşlar. Yani 600 bin, 600 bin, 700 bin civarında. Bunlar da öyle. Başak Sakarya'da üretilen bir firma. Traktör firması biliyorsunuz. Sakarya'da üretim yapıyor. Ve tabi gene Sakarya'da üretim yapan diğer bir firma New Holland. Türkiye'de yerli traktör pazarında büyük bir paya sahip New Holland. Bunların da fiyatlarını sordum arkadaşlar. Merak edenlere belirteyim. Mesela şu 580'in fiyatı, New Holland 580'in fiyatı, buyur abi. 580B fiyatı 520 bin TL'ymiş arkadaşlar. Ve benim öğrencim Murat, nasılsın aslanım?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Fuara mı geldin?
Evet hocam.
Adamsın. Evet, bu New Holland 580B'nin fiyatı 520 bin TL arkadaşlar. Bahçeciler için çok uygun bir traktör. Burada da diğer ekipmanlar var. Gördüğünüz gibi balya, işte mısır, yani silaj makinelerini görüyorsunuz. Şurada hemen sarı olan balya makinesi. Gördüğünüz gibi balya makinesi ve diğer pat pat dediğimiz tarım araçlarından var. Ve şöyle baktığımızda da burada çeşitli zirai aletler, yani bahçe, fındık işinde kullanılan oraklar var. Bir tane aldım arkadaşlar bunlardan ben. Şunlardan bir tane aldım. Şöyle fındık dal budamak için çok uygun ve çeşitli bıçak çeşitleri de mevcut. Devam ettikten sonra şöyle artık yavaş yavaş fuar son saatlerine doğru yaklaşıyor. Uyarı anonsları yavaş yavaş yapılır. Bu güzel düşüncelerle arkadaşlar hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum. Seneye görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.